Alev.
Benim için endişelenmeyi bırakır mısın? Ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum.
Annen kesin gazetedeki resimleri gördü, ondan arıyor.
Efendim anneciğim?
Kızım, ben sana artık ne diyeceğim bilmiyorum.
Ne oldu anneciğim? Niye öyle konuşuyorsun?
Kızım ne bu çarşaf çarşaf resimlerin gazetelerde? Hem de kimle? Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Hay Allah'ım sen benim aklımı koru.
Anneciğim bak ben de seni arayacaktım bu konuyla ilgili. Endişelenecek hiçbir şey yok. Demir bana evlenme teklif etti.
Ah kızım. Ben senin ne yapmaya çalıştığını anlıyorum. Alev kızım. Kalbi yaralı kızım. Kızım bu gittiğin yol yol değil. Ne olur kızım yapma.
Anneciğim tamam bak kapı çaldı. Ben seni sonra arayacağım tamam mı? Hadi görüşürüz. Evet. Hazırım değil mi? Eksik bir şey yok.
Bak o Murat Salağı var ya, onun hayatta unutamayacağı bir doğum günü olacak. Bak ben sana söylüyorum. <laughs> Komik olmadı galiba değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm. Dur ha kapı kapı. Bak şoförü geldi hadi hadi.
Tamam. Hadi ben gittim. Sizi seviyorum.
Muhteşem gözüküyorsun. Oğlum alın ceketini.
Ya Murat, biz de tango öğrenelim.
Ha.
Baksana ne kadar güzel dans ediyorlar.
Tabii tabii. Bir o kaldı yapmadığımız, onu da yapalım tam olsun. Ben ne anlarım tangodan falan. İyi böyle.
Hadi gel bir tanem. Annemin yanına gidelim.
Hoş geldiniz kızım. Nasılsın?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın oğlum?
İyiyim anneciğim.
Hadi buyurun.
Merhaba, nasılsın? Hoş geldin. Sağ olun, çok sağ olun.
Muydu o çok beğendiğin kız?
Alacağım.
Sen ahtapot nasıl öldürülür bilirsin değil mi? Öyle bir kere de olmaz. Defalarca vurmak gerekir taşa. Gaddarca. Bütün gücünle vurursun. En az 40 kere de ölür. İşte sen beni böyle öldürdün Murat.
Alev konuşma böyle.
Sen aşkımızı, hayallerimizi, karnımdaki bebeğimizi, şimdi de zavallı babamı işte böyle öldürdün. Sen bu yaptıklarının bedelini çok kötü ödeyeceksin Murat. Teker teker, yavaş yavaş, acıdan kıvrana kıvrana ödeyeceksin.
Gideyim ben. Hadi bakayım.
İyi akşamlar Deniz Hanım.
Ümran.
İyi akşamlar.
Ümran ben. Hakkınızda o kadar çok şey duydum ki sizi neredeyse tanıyor gibiyim.
Öyle mi?
Nasılsınız? Eğleniyor musunuz?
Çok, her şey çok güzel.
Hadi sen git kocanı çağır bakalım.
İzninizle. Sizi doğum günü çocuğuyla tanıştırayım Deniz Hanım. Eşim Murat.
Çok memnun oldum Murat Bey. Doğum gününüz kutlu olsun. Beni bu özel gecenize davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için.